Mənim, arkadaşlar, səhifəni səfas kanalına hoş gəlmisiniz. Yeni videoları sizlər görmüsünüz. Arkadaşlar, sizə də yumox şifrən çalşırım sizə də videolarımı görürsünüz. Kanalıma abunə olbundu dəstək olsanız çox sevinirəm. Türkiye'nin güzel Ayça Şenturan'dan yeni selfie görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videoda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip, duymayı, basmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Takipte kalın.